Aha, Ensar'a polis geldi.
Ensar'a bir...
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün garajımı ufaktan temizleyeceğiz. Ondan sonra bugün toplanacağız. Ekiple gezeceğiz arkadaşlar. Ekip topladık bildiğiniz gibi. Bakalım bir iki eksik var. Onlar da tamamlanırsa bugün ekiple gezeceğiz. Şimdi Enes'in bisikleti tam toplamadık. O yüzden ona Nova'yı vereceğim bugün. O Nova'yla yanlayacak. Ensar Airline'la. Mescit gelirse onun balık şase var. O kendi bisikletiyle yanlar. Öyle. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, malzemeler böyle. Çocukluk arkadaşım aradı. Beni YouTube'a başlatan eleman aradı. Onun için videoyu böldük. Sıkıntı yok. Şöyle kasayı masayı toplayacağız. Sonra devam ki.
Aa.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Helal kidi çek.
Bu nasıl çok iyi.
Arkadaşlar hayatınızda böyle Hector gördünüz mü? Yorumlara yazın.
T R D tek.
T R'de tek ayarlı. <laughs>
Balık şase.
YouTube'daki TikTok'a attığım videolar kaç izlendi la? Bir
Her şey orijinal
Gel salsana da
tanesi bin beş yüz
biliyor musun?
bunlara.
izlendi, bir tanesi iki bin beş yüz izlendi la.
Valla.
Ee,
Her şey orijinal bak, koltuğu falan her şey orijinal.
He la.
hiç hatasız.
Orijinal.
Hatasız. T R'de tek.
Hatasız da hatalı binerse.
Yok abi orijinal. Yok abi orijinal.
Beni çek de onunla bir tur yanlayayım.
Hatasız da hatalı binerse lan.
Yanlayamazsın ki, pedal yok.
Lan
Sıkıntı yok, ben yanlarım her türlü. Sen çek beni. Ben zaten pedal çevirmiyorum bisiklette giderken.
Sahile yanlıyor.
Ama hepsini oradan çıkarlar.
Aa Mami. Mami polis yanına git yanma.
Yok baba, bunlar olmaz.
Biz seni geri koyuyoruz. Sen polis yanına git.
Ver bir. Ensar gelsin var ya, orayı yırtar şimdi.
Polis de git.
Harbi lan.
Çarşı.
Polis mi diyecek yok hala herhalde.
Şimdi mahkemeye geç zaten.
Ceza da yazamaz. Hadi yaz ceza.
Kardeş geçen şey Selman'a Selman Selman'a Selman diyorduk, ben hatırladım onu.
Selman'a Selman Selman.
Al Muhammet abi.
Aman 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 aman.
Evet arkadaşlar. Polislere bassın.
Oğlum bu uzatmayı niye tutuyoruz lan?
He?
Bir taraf uzun bir taraf kısa.
Ya Mehmet amcanın işleri oğlum ya.
Ben bu ben bu Ankara'daki ustaların tamamını alayım.
Aman diyeyim.
Aman diyeyim. Nerede kaldı lan bu? Hakkını vermeye çalışacağız bugün arkadaşlar.
Hakkını verecek inşallah alışırsa.
Benim bisikletin babam hakkını sikti.
Ya karı sen konuşma amına.
Evet arkadaşlar, bu, bu o gün aldığımız bisikletin hakkı ağladı. Hakkı hakkının hakkını yedi.
Babam uzatma yapacağım diye arka şaseyi koparttı arkadaşlar. Yorumlara yazın bana bir tane arka şase lazım, bedavaya verin.
Kim gelmiş? Gene bir ses var zaten. Ensar'ın geldiği belli.
Motor sürüyor.
Abi aldım ben. Ben ne yapacağım hep
Yapma yapma.
Bu deli mi?
Aman.
Onu mu satın
<laughs> Dur bir dakika. Aa, polisler çağırdı Ensar'ı.
Ya Ensar'a yazdılar cezayı. <laughs> Samet de benim balık şaseyi almış. He.
Mehmet abi yirmi lira falan isterse sen versen ben sana sonra versem olur mu? En son parayı pedala aldım.
yirmi liraya kaynak eder mi sence o adam?
Ceza yazacağım diyor.
Biz etsek makineyi versek.
Aha.
<laughs>
Hadi yazsanıza.
Bir milyar yazacakmış la.
Kaç?
He?
Bisikletleri koyacakmış, bir milyar yazacağım.
Ne yapacakmış bir daha söyle.
Hadi.
Bir milyar yazacakmış, bisikletleri koyacağım.
Yemin et.
Vallahi öyle dedi. Yürü git abi, silah çekecekti bize.
Silah mı çekecekti size?
<laughs>
Ensar çok dediği anladı. Hadi ceza yazsın.
Aha gidiyor la o. <laughs>
Baba gene dalaşıyorlar. Bu bebe dayak istiyor illa polislerden bak.
Değil mi? Hadi hadi ceza yazsınız oğlum hadi.
Aha.
Aha bir tane daha geldi.
Aha Ensar'a polis geldi.
Ensar'a bir polis daha yok.
Büyük geldi, içine atacaklar bisikleti, en sağda atacaklar, sabaha kadar pompalayacaklar.
Aha. <laughs> Soğuk adam.
Olay.
<laughs> Seks kafaya bak.
Enes.
Mecit gelmez mi oğlum?
Mescidi ararsanız oğlum.
Ya onu gene bir saat bekleriz ya.
Ensar unutmuş musun? Oğlum şu bisiklet satılır mı la?
Harbi lan.
Şuna bak, basıklığa bir bak şu bisikletteki. Bu bu kadar basık mıydı la?
Harbi lan.
Bir de onu al bakayım, bir de onun yanına.
Oha.
Oğlum ben Nova'yla yanlarım lan.
Açmıyor götleri. Kesin otuz bir çekiyor.
E, otuz bir aşkı varmış adamın.
Küfür etmeyin oğlum video. Ben uğraşıyorum sonra montajlamaya.
O sırada altmış tane Enes
Adam şekil değiştirip gidiyor la. <laughs>
Siz kafalı. Gitmiyor baksana, yürümüyor.
ben de hız yapıyorum. Ben de hızlılıktan yazsınlar hız
Yürüyor lan, nasıl yürümüyor?
Siz kafalı açmıyor.
yapıyorum. Hadi yazsana bana.
O sırada Samet'i görünce.
Aga be.
Samet sen böyle adamları kışkırtıyor da adam seni bir görse motorla.
Ana harbi ya.
Ne yapar biliyor musun seni?
Siker öldür vallahi.
<laughs>
Deli dinle.
Çalıştır siker seni.
Vallahi de.
Muhammet abi.
Kaçarım.
<laughs>
Aslında bugün kısa pedalımı yap.
Enes.
Paran var mı mesela?
Hayır.
E ne konuşuyorsun o zaman?
Mehmet amcayı, Mehmet amcayı arkaya odaya kilitliyoruz. Dükkan bize kalıyor, ne varsa.
Ben de kaçarım Enes.
Hmm.
Oğlum Mehmet amcanın dükkanı bize bir saatliğine emanet
Bedava verse değil mi?
Verse.
Bütün bisikletleri toplarız lan.
verseler hepsini toplarız ha.
Aa bir daha yedi.
on dakikada bir uzatma, on dakikada bir fırç.
Ya bu gitmiyor ya.
Değil mi?
Ensar gel hadi.
Abi. Ama sana attığım bisiklet gibi yapacağım.
İnşallah. Sen buna fırcı gir de o maşalar da çıkar.
Buralar çıkar değil mi?
Oğlum bu S T R'ye benziyor la. Bu kapkalın bir şey la bu.
Falan oğlum baksana Muhammed abi.
Hmm.
Yap abi lan yaptı. Aa M G altı yüz elli plakada var.
Kapkalın.
Plakadan yazar.
Ben sahayla yanlamayı deneyeceğim bir de.
O sırada atla güzelim, atla gezelim. <laughs>
Oğlum.
Şimdi arkadaşlar şu bisikletimizi biraz keseceğiz, doğrayacağız.
Beni çekme, bisiklet çek.
Tamam.
Bak hala beni çekiyorsun Samet.
Vallahi seni çekmiyor. Elimi çekiyorum.
İyi.
Hı.
Şimdi bu elimizdeki demir testeresi. Yok. Oğlum ölüden göt istiyorsun sen de.
Olsa yani istesen verirdim de olsa vallahi yok.
<laughs> Samet'ten beş lira istiyor.
Vallahi verirdim.
Gelecekler miymiş daha?
Hı, evet.
He?
Evet.
Kaç dakikaya?
Ne?
Kaç dakika geleceklermiş?
Bilmiyorum ki ama insan iyi söyledi. <laughs> Ya bu bisikleti işte birine verince olmuyor ya. Harbi olmuyor arkadaşlar. Durup dururken işte bisikleti bozuyor arkadaşlarımız ya. Olmuyor ama bak böyle.
Kesmeye bir başlasak hepsi gerisi gelecek de şey gibi.
Uzun. Değil mi? İki, ya, yarım saate yakın beş on yirmi dakikada buna uğraşıyoruz. Yani Muhammet Baba'ya da yazık uğraşıyor.
Başladık kesmeye maşallah.
Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yorumlarınızı abone. Yorumlar yazın ki yapma.
Elimi sıyırttırdı Allah'tan. Baksana.
Keserse abo.
Allah'tan sıyırttırdı vallahi.
Şanslısına vallahi kopardı. Çok keskin arkadaşlar. Dehşet kesmiş.
Şöyle ters tutalım da bari.
Ha.
Videonun başında kaza varsa videonun ortasında da kaza olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bye.
Siktir şöyle. La gidin hadi la, sizin yüzünüzden kestim zaten elimi kolumu, gidin lan.
Abo.
Git başka bir yerde yalamayı uzunu.
Muhammet Baba yapıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Damat tıraş ses gelsin.
Bir de bisiklete bineyim mi diyor. Muhammed kızar dedi. Aman airline gidiyor. <laughs> Muhammed.
Ne diyor lan?
Muhammed'in bir şeyler diyor.
Ba babanı ıstırırım. <laughs> Ham ederim adamı, ham ham.
<laughs> Ama Muhammed sana yapıyor dibinde. <laughs> Senin bıyığı.
Öyle ben ama öyle ham yapmam ben. <laughs>
<laughs> Muhammed, Muhammed çaktırmadan iyi laflar at.
Ahmet bilir nasıl ham yapıyorum ben.
Tabii efendim. Adamım ne ya?
<laughs> Ben keserim diyor.
<laughs> Muhammed Baba'yı uğraştırmayın montaja. O yüzden demedim. Anladınız siz arkadaşlar.
La ben buralara zaten hızlandırma koyacağım.
He doğru. Adamın ben amına koyarım amına.
İkini keserim adamın diyorum ya.
Adamın sikini keserim sikini arkadaşlar. Muhammed Baba arkadaşlar çok güzel diyor ama. Gerçekten Muhammed.
La böcek geldi. La git lan.
Lan yürü. Muhammed Baba'dan duymak çok güzel bir duygu.
Ne?
Onu adamın sikini keserim sikini. Enes yapıyor biz uğraşıyoruz ya. Ensar da diyor siklere git diyor bak.
Enes'in suçu yok ki lan.
Vallahi onları kovuyor beni de kovuyor.
Niye?
Bilmiyorum.
<laughs> Babanı ısırdım. Hangisi? Sürebiliyorsan sür.
Süremezsin ya.
Bozarsan alırım parasını.
Tamam diyorum onu. Ha sorumlusuna da giriyorum. Kayıt da var elimizde.
İyi dinleyin. Bunu duyunca nasıl götü korkuyor ama. <laughs> Vallahi bunlar İsa mı İsa mı bu mu? Tamam kapat.
Arkadaşlar tek bakayım Samet. Söktük.
Aynen.
Bakın sizlerle şu şekilde bisikletimizi bir tık daha basmış bulunmaktayız.
Tabi.
Bakın böyle oldu.
Ana.
<laughs> Gemi paket.
Yemin ederim çok değişti ha arkadaşlar. Yemin ederim. Canlı görmesi daha mantıklı. Şuna bak la.
Şurada paket var bir tane bak yolun ortasında.
Yolun ortasında bir paket var ama.
Açıklamışlar.
Ana çok değişti. Biri arıyor.
Kim arıyor bakın. Efe arıyor. Arkadaşlar şimdi airline ufaktan bir ayar yapacağız. Getir bakayım Samet, tut.
Aynen arkadaşlar.
İnternette gördüm geçen, çok hoşuma gitti şu bant. Ben de bir bant yapmayı düşünüyorum.
He.
Şimdi seyret.
İyi izleyin arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Muhammet Baba'nın yüzünü çekmeden hemen profesyonel çekimi aldık arkadaşlar şu an. Ne biçim çekmeye başladık.
Ay.
<laughs> Muhammet Baba sayesinde öğrendik kamerayı iyice.
O paketi yemişlerdir.
<laughs>
Sıfır mı? Sıfır mıydı? Allah Allah.
Anasını yemişler.
Meyçip geldi.
Ha dedim kim, vallahi tanıyamadım.
<laughs> Enes onlar da geliyor şu an, yoldalar.
Onlar gelmesin sikerim onu.
Boşver gelsinler, bize video çek. <laughs>
Biz her şeyin ticari yolundayız.
Aynen.
Niye cik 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 cik.
Benzinliğe gideceğiz. Senin için benzinliğe gidelim. Benzinliğe yine çay içelim.
E ama Ensar kendini yakmasın sonra gelir.
<laughs>
Ya ben çay içmedim. Artık o yakmadan sonra hiçbir dışarıda hiçbir yerde çay içmedim.
Vallahi mı?
Hazır çay neyim de içmedim.
Evde de içmiyor. Oha.
Evde içiyorum ha.
Ha evde içiyor mu? O kadar değil.
O kadar da değil amına.
<laughs> Bez
Ne yapıyorsun abi?
Ayar.
ayar internetten gördük. Yeni bir taktik.
Bisikletimin her tarafını mı yapacağım?
Yok.
Yok oğlum, sadece böyle iki çizgi.
Ne biçim lan? Ama harbi oldu lan.
Güzel oldu mu lan?
Vallahi. Yemin ederim durdu ne biçim.
Yarrağım gibi.
Ne diyorsun lan sen? <laughs>
Sen daha demin bana S G mi diyordun?
İyi.
He?
Özür dilerim Ensar abi.
<laughs> Kaç bakayım nasıl duruyor uzaktan.
<laughs> Uzaktan ama harbi duruyor. Ensar'ı çekmeyelim arkadaş. Profesör çekimi aldık.
Uzaktan profesör. <laughs> Profesör değil oğlum,
<laughs>
Durma lan.
profesör.
Ha.
Aa, şurası ayarı verememişiz buranın ayarını.
Profiterol.
Verirsin baba.
Profiterol. Rol. Rol.
Şuna bir bakın arkadaşlar.
Mehmet abi, sen benim bisikletimi sattın.
Efendim. <laughs> Hangi bisikleti?
Labrador'un eşini.
He.
Kaça?
Ucuz verdim ben.
Kaça kaça?
kırk beş.
Kaç?
kırk beş.
Beş hemen alayım.
O bisikletin üstünde var ya.
Hı.
Ver yirmi lira.
Parça parça satsaydın o bisiklet dört yüz liralık malzeme vardı.
Oha o.
Maşa vardı. Arka şasisi vardı.
Siktir.
Bak N S S satardın şimdi arka şaseyi yüz elli liraya.
Yemin et. Şase o kadar eder miydi yüz elli?
Oğlum adam şimdi yanında şase arıyor ya arkadaşlar.
Şu götü sadece yüz elli lira diyor. Götü götü.
Aa. Baba oraya kadar götürdük. Bir daha geri götürmesi vardı.
Bununla bir yanlayayım la.
Hangisini?
O ne lan?
Mecid'in yanlarda ön kaldırdığı balık şase vardı ya meşhur.
Mecit'i mi?
O.
Ananı sikeyim. Oğlum Mecit ne yapmışsın lan? Ya çok güzel olmuş lan.
Değil mi? Küçülmüş de bisiklet. Kocaman da ama lan. Çekiyorum baba.
Oğlum siz ikiniz de niye amına
Oy! Köküş kareye yanlama günleri de görecektiniz be. Ama harbi anlıyor ha. Veriyor ayarı ya. Yemin ederim veriyor ya. Bu kadar olmaz ama ya.
Kapat, ayar, çek.
Ana.
Sonunda bisiklete düzdük.
Ben bunu tikerim ha. Ah durdu ama.
Heh, gözük. Tamam, onunla başkası yanlar.
Enes yandı. Enes yandı.
Ben bunu tikerim ha.
Ön ön ayağım şey değiyor aslında.
Sen yanladın o senin bisiklet abi.
Airlimeyle dene bir de.
Elli.
Eğilme.
Airlime.
Ha, elli mi?
Ayrılma.
Hayır ha.
Güneş bisikletlere bir bakın, bereket.
Toplantı gibi.
Vallahi.
Six kapalı. Bir benim şey.
<laughs> bir, bir de
Aga be.
O da zaten kapalı gibi.
şurada şurada bir mor bisiklet, bir de Hector olacaktı.
Değil mi?
Ah be.
Ay. Ne bıktım alırdı ya.
Nova'ya bir sadece Nova'nın tek eksiği attırıcısı şu anda.
Başka yok.
Attırıcı yok mu onda?
Var mı? Bak bakayım.
Senin kör gözünü sikerim.
Hiç bakma, hiç dikkatimi.
Attırıcı varsa senin olsun. <laughs>
Attırıcı yoksa bisiklet senin olsun.
Oğlum hiç dikkatimi çekmedi.
Mehmet amca ne diyor? Annem kızar mı diyor?
Seni görmüyor ki oğlum.
Aa, bu insan eğlenceli ya ben.
Bu Ensar insan değil ama bu bisiklet sürebiliyorsa <laughs> vallahi bak.
Neden?
Pedal yere değmeden de sürebiliyorsa insan değil bu bebe. Hadi gidelim.
Hadi.
Öndeki şey çok güzel oldu la boru.
Ya amına koy.
Yola koyulun arkadaşlar.
Kalk bir oradan da bir fotoğraf çekin. Aa öyle otur sen.
Bu Ankara'nın devletini bana versene. Şimdi şimdi.
Şu bakanlık, şu vekillik. Yık lan.
Amına koy. Hayır.
Yapma şey bir salladım ha.
Yık lan. Yık lan.
Bak ben yüz şeyde yüz yolda anlayamıyorum, bayırda anlıyorum.
Ensar geliyor.
Six kapalı.
Tabi.
Tek kapalı.
Abi efendim.
Sekiz kapalı.
Söyleme söyleme Muhammet uğraşacak yani.
Şey.
Akşam.
Neydi?
Siktir git.
Gel lan şey seni sikeyim.
Tabii.
Sikeyim.
Tabii.
Sikeyim.
Evet tamam.
Muhammed abi seni sikeyim. Abim ölüyor şu an. Abimin yanlarken ağzına bakın bak şöyle. Baba şöyle.
Ağız şöyle. <laughs> Ağız şöyle aradı. Anneanne ne yapıyorsun?
Ne ananı?
Hadi gidelim amına koyayım.
Ne ananı lan?
Sikerim sen ananı.
Ne diyorsun lan? Ben de seni.
Sikerim Samet abi. Hadi gidelim ya.
Samet ne diyorsun lan?
Evet, sövüp sövüp duruyor.
Seni sikeceğim an.
Yanlayabiliyor musun lan?
Yok bu gitmiyor.
Ben ben.
He yanmıyor.
Samet abi siksene kafamı.
<laughs>
Siz kafalılar.
Tövbe tövbe ne diyor lan bu?
Adamlarını korkutacağım diyor.
Çok seviyorum şöyle ya.
Bir dakika benim manitam var olmaz. Böyle sikse gitmem.
Vallahi abi.
O sırada mescidin manitası. Kur'an'ı yırtan kız. <laughs> Ensar geliyor, ayar verecek.
Ensar sıfır ver sıfır.
Bisiklet indirecek başından sonra.
Milimlik. Of, Ensar çürümüşsün lan milimlikte.
Allah oğlum var ya bir ara ne yap?
Oğlum tiktok atacaktım.
Eskiden insanlar ne bileyim atıyorduk lan arabadan
Hela.
Sonra la.
arka arkaya.
Ananı sikeyim.
Six sonra.
Hela Tucson.
Oğlum.
Yurt dışı Audi.
Ha.
Muhammed abi benim önü bastığımızda iki milimlik.
Hadi gidelim.
O sırada seni bisikleti ikiye bölen ben. <laughs>
Yok o değil o değil.
Hadi gidelim gidelim.
Hyundai attıydı ya milim.
Oğlum bu bisikleti ben ikiye böldüğümde nasıl bisiklet düzeldi geri la?
Şöyle geri katladıydık.
Herhalde mi lan?
Şöyle çektik.
Hadi ya.
Şuradan tuttun şöyle çektiydin geri
Hadi gidelim ya.
<laughs>
geldiydi. Sonra da şu kapaklarını da ben taktırdım.
Hadi gidelim.
Yoksa yarra yiyordu.
Hadi hadi basın bas bas bas.
Lan nereye gidiyoruz? Hangi yola gidiyoruz?
Abi sana.
Mehmet amca Mehmet amcaya gitmiyoruz mu?
Lan nasıl basayım, pedal yok, ayağımla iteceğim bisikleti.
Nereye gidiyorsun lan?
He? Mehmet amcaya doğru.
Niye?
Karlara gidiyoruz.
Ya uçarım Mehmet amca ya.
Ben o Mehmet Ali sikmeye gidiyorum.
Ora.
Lan ne yapacaksın Mehmet amca abi?
Hadi bir kaza zeval gelmeden.
Buradan çıkart da gidelim mi şurada orada?
Ensar burada araba dilimlik değiştirdin ya vuracak.
Fark etmez.
Fark ederse karlar.
Ne gelirse gelsin. Evet.
Oy şey var üç yirmi.
Oo, üç bin sıfatlı araba. Kafasından tanıdım.
Can can. Can can can. Plaka da mor.
Hop.
Çok güzel çok çok. Maşallah.
Arabanın plakası da mor lan. <laughs>
Plaka mor lan.
Araba da mor, plaka da mor. <laughs>
Bence arabayı boyatmış ha.
O adamlar. Havalanıyor.
Havalandırma Benim motor güzel deyince havalanmıyor mu?
Ama oğlum. Yok. Yani. <laughs> Abi ama B M W diyorum.
<laughs>
B M W arabasını ben sevmiyorum. Passat'tır,
Nasıl sevmiyorum? Ben bunu
C
aşırı sana.
sikerim ha.
G saplar la B M W'ye.
Ne?
C G saplar B M W'ye.
İçinden geçiyor oğlum.
YouTube'da var baba videoları.
S G.
Muhammet abi.
Ama dolu C G'ye geçiyor.
Aga be.
E, B M W doldurursan Supra'yı da geçiyor. Ama Supra Supra
Supra'ya geçelim.
Beyaz B M W var ya bin altı yüz E F.
iki yüz seksen orijinal. Ben de geçelim.
E otuz mal.
B M
Tamam o işte.
otuz dört N Z M plaka saplar.
W'nin orijinali zaten elli yüz beygir değil mi?
Ya siktir git Samet abi at.
B M W kaç beygir?
Araba tutmuyor.
Ne diyorsun la?
Araba
Samet manyak mısın?
Nasıl?
B M W elli beygir.
Supra'nın motoru orijinal değil.
Ha. Sen oynanmış mı diyorsun?
Zaten Supra'ların motorları hepsi oynanmış.
Ha.
Lan abi oradan ne diyor? Şuradan ne yandan gidelim ya.
Gelin sen hadi.
Muhammet abi.
La Mesut hızlı ol.
Şurada yüz altmış altı.
Samet. <laughs> Mehmet Mehmet amca Samet'e Mesut diyor.
Bak burada B M W ile yüz altmış altı.
<laughs> Yılan ayar.
Hayırdır hayır.
Bak çek.
Mami.
Ya amına koyayım o gün sıkıntılı olması imkansız ya.
Yerde mermi var la.
Onu sikeyim harbiden.
Yerde mermi var la kuru sıkı.
Ya Muhammet abi bugün benim bisikletin nasıl sıkıntısı var?
Sapla.
Yerdeki mermiyi alayım mı?
Ne biçim gidiyor?
Aa burada da var mermi la.
Al şu mermiyi ana.
Oy!
Orada da var mermi.
Muhammet abi.
Ver bir.
Yanına gidiyorum biz bak.
Bir dahakine kafana basarım.
Bir ver.
Muhammet abi. Atma geri.
Elime ver, videoda kapak fotoğrafı yapacağım.
Ama sibobuna takar sibobuna.
Muhammet abi. Çektim mi Ensar'ın mimik ettim.
Kes la.
Arkadaşlar Kızılay'a geldik abi.
Aynen.
Çek burayı kardeşim.
Bak çek. Arkadaşlar biri final driftini atsın.
Bak bura Kızılay, şura Pursaklar.
Şu kenara kenara çekeyim ben, biri final driftini yapıştırsın artık.
Ensar'da. Genel direkleri Ensar'da.
Gelin burada yapın.
Mehmet babam benim.
Şu taraf Pursaklar, bu taraf Kızılay.
Aha çekil çekil.
Ne oldu la? Bu bir vallahi engelli la.
Bin de
Şş, hadi bir yanına.
çok güzel söylüyor.
<laughs>
Çık. Onunla yanlayalım.
Yanlayın la. Lala taş atıyor.
Ensar sağlıklı mısın sen la?
Ben sikeceğim şimdi sen hadi gidelim ya.
Tamam gideceğiz bekle.
Bekle videoyu bir bitirelim.
Sıfır bakalım.
Tukson kafalı gel buraya.
Öldü.
Oy.
Ayak gitti.
Aa.
Ayak gitti.
Sırt bebek olacak bebek.
Aa C G'ye bakın.
Kimin C G'si o?
Anam.
Yandı var. Abi yandı da aynı.
Siktir git yarram, sende var mı?
Sevmiyor. En sevmediğim motor.
O nasıl?
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Her şey sizin.